Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağım. Farklı görüntüde sizlerin karşısına çıkan Ebru Şahin'in yeni görüntüsünü buyurup kanalımı izleyip beğenebilirsiniz. Kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.